Cumhuriyet döneminde felsefe Türkiye'de Osmanlı'dan kalan bir ön felsefe üstüne geldi. Tanzimat döneminden sonra felsefenin üniversitelerde yer bulmasıyla başlayan bir dönemle bakışlar batıya dönüyor. Batı felsefesini bu dönemde biraz daha kendimize uyarlamaya çalışmışız. Batıya öğrenciler yollanmış ve onlar gittikleri yerin felsefesini getirmişlerdir. Burada Darülfünun'un felsefesi önemlidir. Bugünkü adıyla İstanbul Üniversitesi. Tanzimat sonrası dönemde pek çok alanda olduğu gibi felsefede de geri kalındığı anlaşılmıştır. Bu anlamda Türkiye'de felsefeye Mehmet İzzet, Rıza Tevfik gibi isimler öncülük ederek felsefenin gelişimini başlatmışlardır. Orhan Saadettin de Türkiye'de ilk felsefe doktorası olan ve felsefenin tarihi gelişimine büyük katkılar yapmış bir isimdir. Ahmet Mithat Efendi ilk felsefe dersini veren hocamız olmuştur. İki defa Milli Eğitim Bakanlığı da yapmış olan Emrullah Efendi'nin felsefe alanında yaptığı çalışmalar oldukça önemlidir. Emrullah Efendi birçok yabancı ülkeye felsefe eğitimi almak için öğrenciler gönderilmesini sağlamıştır. Hasan Ali Yücel'in felsefeye katkı anlamında Doğu ve Batı klasikleriyle çevirileri çok önemlidir. Bu kişiler sayesinde Türkiye'de Batı tarzında felsefe yerleşmeye başlamıştır. Batı felsefesi bize yabancı değildir. Çünkü İslam felsefesi ve Batı felsefesi eski Yunan, Helenistik dönem ve Roma felsefesinin devamıdır. Ancak Türkiye'de felsefe henüz gelişimini tamamlamamıştır. Türkçenin felsefe dili haline getirilebilmesi için Batı felsefesinden kazanımların artırılması gerekmektedir. Çünkü bir kültürün felsefe oluşumlarında olmazsa olmaz koşullarından birisi o kültürün dilinin ve o dille ortaya çıkmış düşüncelerinin felsefe üretimine uygun bir yapı taşımasıdır. Soyut kavramlardan kavramlar arası ilişkilerin ifade edilebileceği sentaks, semantik ve pragmatiklikten yoksun bir dil o kültürde felsefeyi taşıyamaz. Toplumsal ekonomik yapı, dil, düşünce, sanat, inanç ve değerler felsefe oluşumu ve gelişimi için önemli koşullardır. Türkiye'de bu yeni yeni gelişmekte ve tam olmasa da Cumhuriyet dönemindeki çalışmalarla bugün bulunduğu yere gelmiş ve tamamlanmayı beklemektedir.